Haftanın ilk günden herkese selamlar. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Dün normalde Umut video paylaşıyordu. Fakat Kemal'le beraber Dubai'de oldukları için hem Kemal Cuma günü video paylaşamadı hem de Umut dün video çekemedi. Bundan dolayı meydanı boş olmuşken pazartesi günü video paylaşmak istedim. Ki zaten sizlerde de sağ olun videoları daha sık görmek istediğinizi hem yorumlarda hem Twitter üzerinde paylaşıyorsunuz. Kemal ile Umut'un da olmamasından kaynaklı haftanın ilk gününde bir video çekmek istedim. Çarşamba günü normal klasik daha fazla altcoin incelediğim videoyu tekrardan sizlerle paylaşıyor olacağım. Bitcoin ile alakalı geçtiğimiz videoda, yani bir önceki videoda fiyat şu bölgelerde falandı yanlış hatırlamıyorsam eğer, tekrardan yukarı yönlü bir hareket yapmasını ve otuz sekiz buçuk otuz dokuz bandını test etmesini beklediğimi söylemiştim. Videodan sonra fiyat otuz sekiz bin dört yüz seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Şimdi bu noktadan sonra Bitcoin'de düşüş derinleşecek mi? Hani ben sıklıkla hani, e, özellikle bir önceki videoda da hani fiyatın genellikle e, direnç bölgesinde oyalandıktan sonra son bir likidite hareketi gerçekleştirdikten sonra düzeltme yapıp hani şurada olduğu gibi hani daha net göstermek açısından hani burada da fiyat benzer şekilde direnç bölgesinde çok fazla oyalanmıştı ve sonrasında son bir yükseliş yaptıktan sonra düşüş trendi oluşturup ana destek bölgesine bir retest vermişti. Bundan dolayı hani benzer bir fraktal olduğu için şu an bulunduğu bölgede de aynı hareketleri yapabileceğini düşündüğümü sizlere aktarmaya çalışmıştım ki şu anki görünümüne baktığımızda fiyat işte buradaki direnç bölgesinden sürekli olarak red yiyordu ve sonrasında hatta dördüncü reddi de yedikten sonra bir yükseliş gerçekleştirdi ve bu alandaki shortçuların pek çoğunu saf dışı bırakmış durumda. Bitcoin ile alakalı beklentim açıkçası dediğim gibi düzeltmenin daha da derinleşebileceği yönünde. Fakat Ethereum'un Bitcoin'in gerçekleştirmiş olduğu son yükselişte hani en azından Ethereum'da şu hareketi bekliyordum. Önceki tepesi olan iki bin yüz kırk sekiz ve iki bin yüz kırk seviyelerinde de gene benzer şekilde bir likidite hareketi gerçekleştirmesini bekliyordum. Hani iki bin yüz seksen seviyesi olmasa da şöyle bir hareket yapsa ben gerçekten komple elimdeki longları da fiyatına bakmadan kapatıp beklemeye, izleme moduna geçmeyi düşünüyordum. Fakat Ethereum biraz açıkçası benim kafamı karıştırdı. Fiyatın bu bölgeleri temizlemeden bir geri çekilme yapması muhtemelen tabii ki de daha önce nasıl bu bölgeye geldiğinde geri çekilme yaşayıp o şekilde bir yükseliş gerçekleştirdiyse gene aynısını yapabilir Ethereum. Bitcoin'in vereceği düzeltmeyle beraber tekrardan düzeltmesini derinleştirip işte bu yükselen üçgen yapısının trendine denk gelebilir. Şöyle göstereyim günlükte. Ethereum bu noktadan sonra hani artık düzeltmesini nereye kadar yapar? Hani onu ilerleyen zamanlarda görürüz oluşturacağı yapıdaki destek seviyelerine göre. Fakat şu an için Ethereum'da ilk önemli destek seviyesi bana göre bin yedi yüz seksen altı bölgesi. E, aşağı yukarı zaten işte Şöyle şöyle gelse hemen hemen bu bölgelere trend hem trende hem de yataydaki destek seviyesine denk gelmiş olur diye düşünüyorum Ethereum'da. Fakat dediğim gibi şu an bunu konuşmak biraz erken. Sadece Ethereum'la alakalı şu uyarıyı yapmak için bunları anlattım. Bu alanları temizlemeden bir düzeltme verirse bir sonraki gelişinde muhtemelen e, bu bölgeyi hacimli bir şekilde kırıp yükselişine şu şekilde devam edecektir diye düşünüyorum. Hani Ethereum'da ben sürekli olarak bu seviyelere gelirse bu seviyeler önemli diye belirtmeye çalışıyordum. Bu bölgeleri takip edip short bakmayın veya işte destek bölgesinden eğer ki şu seviyelere gelirse Ethereum, ben açıkçası bu bölgeden alacağım long'u işte burası direnç diye artık bu noktada kapatmam. Çünkü fiyat bir, iki, üç hatta dördüncü seferinde de direnç bölgesinin likiditesini temizlemeden geri çekilme yaptığı için beşinci gelişinde muhtemelen hacimli bir şekilde kırabileceğini düşünüyorum. E, o yüzden dediğim gibi e, Ethereum'da da alım için bekleyen ve takip eden arkadaşlar varsa benim düşüncem fiyat likiditeyi temizlemeden bir geri çekilme yaparsa dediğim gibi bu bölgelerden alacağım long'u e, uzun vade tutmayı düşünürüm. Bunu da bu şekilde belirttikten sonra Bitcoin'le şöyle kısa zaman dilimindeki destek dirençleri de sizlerle paylaşmaya çalışayım. İlk olarak gösterdiğim Bitcoin'in spot grafiğiydi. Bitcoin O K X grafiği de bir spot grafiğiyle hemen hemen benzer. Fiyat ilk yükselişteki fitilin likiditesini temizledikten sonra şu anda bir geri çekilme yaşıyor. Fakat Bitcoin'in Binance'deki marjin grafiğinde ise dokuz Kasım'da gelen fitilin likiditesi temizlenmiş değil. Bu sadece Binance'de gerçekleştiği için, hani Binance'de anlık bir fitil olduğu için e, burayı temizlemek ister mi istemez mi o konuda pek emin değilim. Hem spot grafiğinde hem de diğer borsaların grafiklerinde bu şekilde bir fitil gerçekleşmediği için yani illaki bu noktayı temizleyecek diye bir beklentiye girmek yanlış olabilir. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Benim takip ettiğim şu an için e, ilk destek seviyesi otuz altı bin altı yüz otuz altı bin üç yüz bölgeleri. Fiyat bu alandan bir tepki alabilir. Fakat ben buradan aldığı tepkiyle beraber yükselişini devam ettireceğini düşünmüyorum. Çünkü bu alan hani çok bariz bir bölge. Buradan aldığı tepkiyle beraber yükselişini devam ettireceğini açıkçası düşünmüyorum. Bu noktada benim için önemli olan seviye otuz beş bin dört yüz elli yedi bölgesi olacaktır. Hani eğer Bitcoin dönüş verip yükselişine devam edecekse şöyle bir hareket yapmasını bekliyorum Bitcoin'de. Bu alanda pozisyona dahil olmak için takip edeceğim hareket gene her zaman belirtmeye çalıştığım, sıklıkla söylediğim likidite hareketi olacaktır. Ki hani en güvenli giriş açıkçası bana göre bu şekilde. Hani hem stopumu güvenli bir şekilde nereye koyacağımı belirleyebiliyorum. Hem de bu pozisyon zaten stop olursa muhtemelen e, düşüş daha da derinleşecektir. Buradan işte stop edip hafif sekmiş olsa da sonrasında daha derin düzeltmeler verebiliyor. Bitcoin ile alakalı da açıkçası hani beklentilerim şu an için bu şekilde. E, dediğim gibi ilk destek bölgesi otuz altı bin altı yüz seviyeleri, bu bölgenin de altında otuz beş bin beş yüz seviyeleri fiyatı tutabilecek iki ara destek bölgesi olacaktır. Tabii ki bu bölgeler kaybedilmediği sürece hani şu an için hani otuz bir bin beş yüz otuz iki bin dolar seviyeleri gelecek veya işte şuradaki likiditeleri temizleyecek demek doğru değil. Şu anki görünüme baktığımızda hani şu bölge ve bu bölge henüz kaybedilmiş değil. Yani markette yapmış olduğu son dipler henüz kaybedilmiş değil. Sadece bir önceki videoda daha detaylı anlatmaya çalışmıştım. Hani şu Bitcoin ile alakalı beklentim e, genellikle hep kazanmış olduğu ana direnç bölgesine bir retest verdiği yönündeydi. E, şu anki görünüme baktığımızda da hani bunu yapmaya müsait bir grafiği var açıkçası. Bu noktada benim için asıl belirleyici olacak nokta otuz beş bin beş yüz seviyesinin kaybedilmemesi olacaktır. Bitcoin ve Ethereum ile alakalı beklentilerim bu şekilde. Bitcoin ve Ethereum'dan sonra şöyle hızlıca gene en çok takip edilen, en çok sorulan coinlerden bir tanesi AVAX. E, AVAX'ta hani biz bunu Discord'da da konuşuyorduk. E, yirmi nokta yüz altmış seviyeleri AVAX'taki şu an için ilk destek bölgesi. Fakat sadece AVAX özelinde değil, birçok altcoin'de benzer yapı var. Fiyat işte burada yeni bir high oluşturduktan sonra şu şekilde daha net gözükür. Hani, e, yeni dibini yaptıktan sonra yeni bir high oluş-, oluşturdu ve sonrasında daha düşük bir dip yaptıktan sonra yeni bir high yapamadı ve fiyat, e, ondan sonra şu şekilde bir düşüş trendi oluşturmuş görünüyor. Hani bu noktada AVAX'ta yükseliş devam edecekse bana göre yirmi iki nokta yirmi yedi seviyesinin kazanılması önemli. Bulunduğu alandan bir tepki alıp hani şöyle bir hareket yaparsa yükselişine devam edecektir diye düşünüyorum AVAX'ta. Fakat şu anki mevcut görünümüne baktığımızda hani burasında yeni bir lower high yapmış olup yeni bir, e, dip yapmak için alt seviyeleri on sekiz nokta yüz altmış seviyelerine kadar bir geri çekilme yapmak isteyebilir. AVAX takip edenler varsa, hani böyle scalp bir pozisyon arayan arkadaşlar varsa on sekiz nokta sıfır elli bölgesi, hatta ben de alarmımı atayım, şu an takip edilebilecek ara destek bölgesi olacaktır. Solana'da da hani bir önceki videoda fiyat buradaki direncin likiditesini temizlemek isteyebilir demiştim. Bu noktada Solana'da kendi içerisinde oluşturduğu yapıdaki elli dokuz nokta yetmiş beş direncini kazanamadı ve şu anda da geri çekilmesini sürdürüyor. Solana'da hani bir önceki videoda gene söylemeye çalışmıştım. Fiyat burada likidite temizlemeden, e, bir yükseliş gerçekleştirir için hani ben bunun longuna dahil olamamıştım. Burada bir, e, likidite almasını beklemiştim. Fakat likidite alamadığı için şu an Solana'da ilk long bakacağım hareket elli bir nokta yirmi elli bir nokta bir seviyelerinde bir likidite hareketi gerçekleşirse bu bölgenin retestinde tekrardan long pozisyon bakarım. Fakat bu bölgede herhangi bir likidite hareketi gerçekleştirmez, düşüşü devam ederse Solana'da bir önceki videolarda da belirtmiştim, kırk sekiz nokta elli kırk altı seksen seviyesi günlükteki şu an için fiyatı tutabilecek önemli bir destek bölgesi olacağını düşünüyorum. Solana takip eden arkadaşlar varsa benim beklentim bu şekilde. Rune hem Sol hem AVAX grafiğinde olduğu gibi gene düşüş trend yapısını sürdürüyor. İşte yeni bir dip yaptıktan sonra lower high'ını oluşturdu ve bir önceki ara destek bölgesi olarak tutabilecek seviye olan elli bir nokta on sekiz seviyelerinden bir tepki alsa da işte bu yükselişini devam ettiremedi ve e, muhtemelen yeni bir dip yapmak için daha alt bölgelere sarkma gerçekleştirecektir diye düşünüyorum Rune'de. Altların çoğunda şu an için hani saatlik zaman dilimindeki, yani daha kısa zaman dilimindeki grafiklerde düşüş trendi mevcut. Bu noktada Rune takip eden arkadaşlar için de hani ilk destek bölgesi dört nokta beş yüz yirmi beş seviyeleri takip edilebilir. Render, hani Render'da da gene benzer yapı var. Son dibini yaptıktan sonra yeni bir high yaptı ve sonrasında daha düşük dip, lower high, şu anda da yeni dip yapma arayışında olabilir. E, render tutan arkadaşlar varsa hem yükseliş trendini kırmış durumda hem de e, yataydaki destek bölgesi olan üç yirmi seviyesini kaybetmiş durumda. Olur da render'da hani geri çekilme devam ederse, çünkü hani birçok arkadaşımız spot'tan ne alayım, nereden alayım gibi çok fazla soru geliyordu. Hani benim önceki videolarda da belirttiğim alarm atıp takip ettiğim seviye render'da iki altmış sekiz iki elli beş bölgesi. Hani bu bölgelere gelirse ben render'da mutlaka ama mutlaka pozisyon almayı, işlem almayı düşünüyorum. Hatta spot alım bile yapabilirim bu seviyelerden. Bunu da hatırlatmış olayım. Ape, benim hani videoları izleyen veya beni takip eden arkadaşlar varsa ben e, önceki grafiklerde de marketteki bu yükseliş yaşanırken genellikle şu yapılardan bahsetmiştim ve e, bu sert düşüşte yaşanan bu imbalansı grafikler doldurduktan sonra bir tepki alabiliyor diye paylaşmaya çalışmıştım. Gene Ape'de benzer şekilde şu alanda biriken shortçuları silkeleyip e, imbalansı doldurduktan sonra şu anda bir düzeltme aşamasında. Ape'de işlem almayı düşünen arkadaşlar varsa benim takip ettiğim e, ilk destek bölgesi bir nokta elli dört seviyeleri. Hani hatta şöyle bir hareket de yapabilir. Fiyat hani buradan ufak bir tepki aldıktan sonra buradan longa dahil olanları da e, stop etmek için bir elli seviyelerine kadar test etmek isteyebilir. Hani pozisyon almayı düşünen arkadaşlar ona göre riskini hesaplayıp bu şekilde bir plan oluşturabilir. Hatta Umut paylaşmıştı grafiğini. Fiyat bir elli dörtten yukarı yönlü bir tepki alırsa eğer e, buradan bir kademe girmeyi düşünüyorum. E, yukarı yönlü aldığı tepkide pozisyonumu hafif azaltıp olası bir geri çekilmede bir elli seviyelerinde tekrardan ekleme yapmayı düşünüyorum. Ape tarafında eğer Bitcoin'in yani düzeltmesini tamamlayıp yataylı hareketini sürdürürse Ape'de de hani tekrardan beklentim bir seksen seviyeleri olacaktır. bir seksen seviyelerini test etmek isteyecektir. Hatta bu bölgeyi de kazanırsa iki dolar seviyelerine kadar Ape'de bir yükseliş görülmesinin mümkün olduğunu düşünüyorum. Tabii ki hani bu işin teknik tarafı, hani Bitcoin eğer düzeltmeyi derinleştirirse hani değil Ape, hiçbir altcoin hani bu şekilde bir yükseliş gerçekleştiremez ve düzeltmeleri de nasıl yükselirken sert yükseliyorsa hani Bitcoin'in düzeltme vermesiyle beraber de altcoin'lerin düzeltmesi aynı şekilde daha derin olabiliyor. Benim alım yapmak için beklediğim, gelirse bir pozisyon almayı düşündüğüm e, coinlerden bir tanesi de P Y T H sıfır nokta üç bin yedi yüz yirmi yedi seviyesi şu an için benim takip ettiğim ilk destek bölgesi. Hani fiyat buraya gelirse ben marjinden bir pozisyon almayı düşünüyorum. Fakat spot'tan hani hangi coin alayım diye düşünen arkadaşlar varsa mutlaka bu projeyi de araştırmalarını öneririm. Bu noktada hani spot alım yapacak arkadaşlar için ise ilk destek seviyesi sıfır nokta üç bin yedi yüz yirmi. Bu bölgenin de altına sarkması durumundaysa sıfır otuz üç sıfır otuz beş bölgesi daha güvenli destek bölgesi. Bu bölgenin de altında sıfır nokta üç bin elli bölgeleri Hani spotta böyle kademeli alım yapmayı düşünen arkadaşlar için alım yapılacak bölgeler olacaktır. Fiyat olur da hani düşüşünü devam ettirirse şöyle bir hareket yaptığında dediğim gibi spotta da bu seviyelerden kademeli alım düşünülebilir. P Y T'yi takip eden arkadaşlar varsa, sadece marjinde işlem yapan arkadaşlar için ise benim değerlendirme yapacağım long açmayı düşündüğüm seviye sıfır nokta üç bin yedi yüz otuz üç bin yedi yüz yirmi bölgeleri olacaktır. Bitcoin, Ethereum ve altcoin'lerle alakalı hani şu an için benim takip ettiğim coin'ler ve destek seviyeleri bu şekilde. Hani biraz daha long pozisyonlarda açıkçası çekimserim. Hani grafiklerde de göstermeye çalıştığım gibi şu an altcoin'lerde bir düşüş trendi mevcut. Hani bu yapılar tekrardan yukarı yönlü kazanılmadığı sürece hani altcoin'ler yeni bir dip yapmak isteyecek gibi görünüyor. Bu noktada hani dikkatli olmanızı, yeni pozisyona girecekseniz de e, mutlaka daha düşük risklerle pozisyon almanızı tavsiye ederim, öneririm. Ek olarak şu hatırlatmayı da yapmış olayım. Bildiğiniz üzere biz marjin işlemlerimizi O K X borsası üzerinde açıyoruz. Daha önce hani O K X'i kullanıp çok fazla parite yok diye bize geri dönüşlerde bulunmuştunuz. Hani biz de bunları O K X ekibine ilettik. En çok işte trade edilen Render, A G X, F E T gibi önemli A I projeleri de O K X'te artık listelenmiş durumda. O K X'te işlem açmayı düşünüyorsanız hani bu paritelerde artık listelendi. Bilginiz olsun. Eğer e, O K X hesabınız yoksa da videonun açıklama kısmında yer alan referans linkiyle üye olarak yüzde kırk indirimli üye olup e, O K X borsasında işlemlerinizi değerlendirebilirsiniz. Yani O K X'in sevdiğimiz özelliklerinden bir tanesi de hani bu ödediğiniz fee'lerin yüzde kırkı sizin funding cüzdanınıza iadesi sağlanıyor. Ödediğiniz komisyonun yüzde kırkını iade alıp hani orada biriktirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra bir önceki videoda hani Nasdaq, altın ve gümüşten bahsetmiştim. Nasdaq, Nasdaq henüz belirttiğim direnç seviyesine gelmiş değil veya beklediğim destek bölgesine de bir geri çekilme yapmış değil. Hani şu an için Nasdaq tarafında herhangi bir işlemim yok. Altın bir önceki videoda hani e, bu bölgenin önemli olduğunu söylemiştim. iki bin sekiz nokta altı yüz yetmiş beş bölgesinin. E, son tepeyi kırdıktan sonra e, altın bu bölgeye bir retest verip yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Benim yakın stoplu bir pozisyonum var. Hani bunu sizlerle paylaşmıştım. E, stopumu şu bölgenin altına atmıştım. Fiyat e, biraz daha yükselmesi durumunda hani pozisyondan kar alıp stopumu da iki bin sekiz seviyelerine taşımayı düşünüyorum. Altından beklentim kendi içerisinde oluşturmuş olduğu yapıda önemli bir direnci kazanmış durumda. iki bin yetmiş bir seviyelerine kadar altında da bir yükseliş görülmesi muhtemel. Gene gümüş altına oranla daha güzel bir e, yükseliş gerçekleştirdi. Hani buradaki trendin kırılımından sonra yüzde iki buçuk civarında bir yükseliş gerçekleştirmiş durumda. Hem altında hem gümüşte pozisyonlarımı tutmaya devam ediyorum. Doğalgaz maalesef pozisyon stop oldu. Bir önceki videoda iki nokta doksan dört iki nokta doksan bir seviyelerinde alım emirlerim olduğunu belirtmiştim. iki nokta doksan dörtteki emrimi de aldıktan sonra aslında doğalgaz yüzde dört buçuk civarında bir yükseliş gerçekleştirdi. Fakat hani ben pozisyonumu kapatmadım. Tutmayı düşünüyordum pozisyonu daha orta vade. Fakat maalesef kar almadığım için ve kapatmadığım için de pozisyonum stop oldu. Şu an içine baktığımızda hem ön, yataydaki önemli bir destek seviyesini kaybetti hem de yükseliş trendini aşağı yönlü kırmış durumda. Bu noktada hani fiyat Şöyle bir geri çekilme yaptığında bu seviyelere vereceği reteste doğalgazda da yakın stoplu bir short pozisyon düşünülebilir. M T V indeks paritelerinde de işlem açmayı düşünüyorsanız eğer biz hem Prime X B T borsasını hem de BingX borsasını kullanıyoruz. Videonun açıklama kısmında BingX borsasına yüzde kırk referans indirimiyle üye olabileceğiniz linki bulabilirsiniz. Hem A B D borsalarına hem indeks paritelerine hem de M T A'lara e, pozisyon açabiliyorsunuz. Kullandığımız, sıklıkla işlem açtığımız bir borsa. Hatta sadece hani M T V indeks pariteleri değil, hani kriptoda olduğu için kriptodaki işlemlerinizi de burada O K X ve Binance'de olmayan pariteleri burada açmayı, e, BingX borsasında almayı düşünebilirsiniz. Bunlardan hani bir örneği hatta grafik üzerinde de göstereyim. Grok U S D T paritesi de e, BingX'te mevcut. E, bunu Kemal Deep, e, bizim Discord'da Deep Alpha'da paylaşmıştı. sıfır nokta yediden Grok aldığını paylaşmıştı. Bizim üyeler de BingX borsasında e, mevcut olduğu için pozisyon almışlar. Dediğim gibi hani Binance'te, O K X'te olmayan paritelerde mevcut. Temel tarafı kuvvetli. Bu tarz e, olmayan paritelerde de işlem açabilirsiniz. Bu noktada hani BingX borsası alternatif olarak güzel bir borsa. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra bu haftaki videoyu burada noktalayalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, çarşamba günkü videoda görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.